Bakalım burada ne var? Evet, bunlar Miss Clean'in bezleri arkadaşlar. Söylediğim gibi Aysun ablada görmüştüm bunu. Ben de aldım. Bakalım. Evet. Bayağı büyükmüş. Bakın. Bayağı büyük. Biraz kalın diye düşünmüştüm ama biraz ince geldi. Bilmiyorum. Aysun ablaya soracağım. Sanki onda kalın gibi görmüştüm. Böyle dört tane, üç tane. Miss Clean mi? Evet. Micro Clean. Micro Clean. Bu, bu marka arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bilmiyorum. Belki ben orada öyle gördüm ama çok yumuşak. Çok güzel görünüyor. Güle güle kullanayım. Bu bezlerden istiyordum ne zamandır. Böyle üçlü şekilde geldi. Ee, şu mandallı mopların Miss Clean'in aldım. Bir bezi üzerinde, bir tane de yedek yanında geliyor. Bir de sopası böyle. Şu mandallı kitlenen e, moplardan. Ben Sleepy'ler için aldım doğrusu. Sleepy ıslak mendiller için. Kendi bezini de kullanırım. Banyo duvarlarına, duvarlara, camlara, her yerde kullanılır. Bir de böyle Parex'in viledası geldi. Şu kovalı olanlardan. Geçen annem için de bir tane aldık. Benimkinin viledası, sopası kırıldı. Ee, o yüzden bir tane yedek ayrı satılıyor. Yani kırılırsa ederse kovası ayrı, sopası, e, yedek şeyleri ayrı satılıyor. Yani tek tek de alıp kullanabilirsiniz. Ben de sopası kırıldığı için bir tane aldım. Şu Parex'in arkadaşlar vileda kovası ve şu sopalı ayarlanabiliyor sopası da. Şöyle göstereyim size. Şöyle şu şekil. Şu elle dönenlerden arkadaşlar. Şöyle. Bunlar çok rahat ya. Ben bunlardan kullanıyorum. Annemin de daha önce vardı başka bir pedallısı. Ondan sonra ben de görünce hoşuna gitti. Bir tane de onun için aldık. Böyle. Benimkinin de sopası kırıldıydı. Vileda vardı. Şu sopayı da o kırılan sopanın yerine aldım. Böyle güle güle kullanayım.